Şimdi magazin içinde büyüdün, rağmen içinden gelen dürtünün peşinden gidip oyuncu oldun.
Hı hı.
Ve tabii ki oldukça aşk kadınısın, zaten görüyoruz seni, yani mesleğine de aşıksın. Ve aşk yaşamayı ve aşkın arkasında durmayı seven de bir kadınsın.
Hı hı.
Ve o aşk olsun diye de elinden geleni son noktasına kadar yapıp sonra yine şans veren bir kadınsın. Bence bu çok kıymetli. Ve magazin haberi oluyorsun. Şimdi bu kadar magazinin içinde olup magazin figürü de olmuş olmak, hepimiz öyleyiz, ben de öyleyim.
Hı hı.
Artık istem dışı bile gidiyor hikaye, yani elimden kayıp gidiyor sabun gibi. Bir öğreniyorum ki haber olmuşum, hiçbir şey yapmadan evimde.
Hiç haberin yok, evet.
Çıkan habere yorum yapmıyorum, yorum yapmışım gibi işte diziden bir kare koyuyor.
Büyüyor, evet.
Diyorum ki bana diyorlar cevap ver. Beni kimse aramadı, kimseye cevap vermedim, bir şey yok diyorum. Sonra diyorlar ki yok ya diziden montajlamışlar, cevap vermiş gibi koymuşlar.
Hı, eyvah eyvah.
Peki. Ses.
Açıklama yapsan büyüyecek, yapmasan kabul etmiş olacaksın.
Aynen.
Her türlüsü çok fena.
Aynen. Yani böyle bir şey yazayım diyorum, yok yazma daha büyür.
Evet.
Yazmazsam kabul etmiş gibiyim.
Etmiş o.
Hay Allah. Şimdi aynı şeyleri sen de yaşadığın için ben bu tarz sorularda kendimi ortaya koymayı daha çok seviyorum.
Evet.
Bu noktada ne hissediyorsun? Yani babana hiç isyanın oluyor mu? Bu nedir diye. Bu birinci sorum. Baban seni kolluyor mu? Çünkü ister istemez sevdiğim magazinciler var benim bu hayatta ama sevmediğim magazinciler de var.
Hı hı.
Tıpkı her meslek dalında olduğu gibi mesleğini hakkıyla yapanlar var, hakkıyla yapmayanlar var.
Her meslekte olduğu gibi.
Aynen, her meslekte olduğu gibi. Dolayısıyla burada kollandığını ve korunduğunu düşünüyor musun? Ya da babanın müdahale edemediği yerler oluyor mu? Bu birinci sorum. İkinci sorum da magazinin yalan yanlış haberlerle yıprattığı birçok insanla artık sen meslektaşsın. Orada nasıl bir denge kurabiliyorsun? Çünkü biri aile ferdi, biri arkadaşın.
Evet ama babam çok profesyonel yaklaştı en başından bana. İlk dizi yayınlandıktan sonra beni karşısına aldı ve dedi ki tamam artık bu senin mesleğin.
Hı hı.
Biz de bunu kabul ediyoruz.
Hı hı.
Bu da benim mesleğim. Evde baba kızız ama mesleklerimizi yaparken ben gazeteciyim, sen oyuncusun.
Hı.
Eğer ki seninle ilgili herhangi bir haber gelirse ben bunu yaparım.
Oo.
Ben seni kollamam. Çünkü o zaman ben kendi mesleğimde yani kendime hakaret etmiş olurum gibi bir konuşma yaptı.
Hı.
Ve bence çok doğruydu.
Şimdi ne oluyor mesela aşık olduğunda, atıyorum babana yok ben bunu söylemeyeyim yoksa hemen yazar bunu haber yapar mı diyorsun? Yoksa o baba kız ilişkisinden söylüyorsun ve o da bu nasılsa bir yerde çıkacak ilk ben yazayım diyor mu?
Ya zaten baba kız korkusundan da <laughs> hemen söylemiyorum.
Aranızda ne oluyor? Ha mesela bunu çok merak ediyorum. Aşık oldum eve gittin, ne yapıyorsun?
Söylemiyorum.
Ah!
<chuckles>
Çünkü gazeteci.
Hayır çünkü baba.
Ha oradan.
Evet, oradan.
Ama duyacak.
Yani işte duymuyor.
Nasıl duymuyor? Bir yerde haberin çıkıyor.
<chuckles> Bir yerde.
Haberden mi duyuyor peki senden önce?
Yani aslında ben Sinan'a kadar bu magazin durumunu çok güzel idare ediyordum.
Çok fazla magazin önünde olan biri değildim.
Kıyamam.
Yani o dengeleri çok güzel kurmuştum. Çok hani hepiniz biliyorsunuz ki öyle çok gece dışarıda bir magazin haberim yoktur. Çok hani sevgililerimle falan öyle bir şeyim hiç yoktur benim haberim.
Hı hı.
O dengeleri çok iyi kurmuştum ta ki Sinan'a kadar. Ama işte bu özel hayatımda birisi olduğunda evet babamdan saklıyorum.
Çok zormuş bu ya.
Zor, evet biraz zor.
Sonra peki nereden öğreniyor? Annenden mi?
Yani öğrenmesi gereken bir seviyeye geldiğinde ben zaten söylüyorum onun.
Peki mesela senden önce magazinden duyduğu oldu mu hiç?
Oldu, o oldu galiba.
Ne yaptı?
Sinan'ı öyle öğrenmişti galiba.
Ha.
Çünkü zaten Sinan'la beni tanıştıran onlar. <chuckles> O da çok yani çünkü ben şöyleydim yani. Ya işte ya tam senin kafa çok denk çünkü Sinan aslında baştan aşağı bir sanat. Yani asla dışarıdan göründüğü gibi biri değil.
Tamam. Asla dışarıdan göründüğü gibi biri de diyemez.
<laughs> Ne öyle ama.
Eyvah bittik.
Adam sanat yani. Ben de sanat aşığıyım. Onlar tanıştırmıştı ve ben Sinan'ı dışarıda...
Siz sevgili olun diye mi tanıştırdılar sizi?
Hayır, hiç.
Ha değil öyle.
Kenan'la onlar çok iyi arkadaşlar.
Tamam.
Sürekli yurt dışına tatillere beraber giderler. İşte hep böyle şey yaparlar, konuşurlar, ederler. Hani ben hep bir Sinan'ı duyarım. Hani doğum günlerinde annemin ya da babamın doğum gününde hep bir araya geliriz ama merhaba merhaba. Çünkü benim için o hani ya Sinan mı? Hani çapkın, hani şey, hani benim tarzım biri değil tanıyana kadar öyleydi.
Tamam.
Tabii şimdi biz bir anda böyle konuşmaya başlayınca ve bir şeyler olunca şimdi her boyutta oldu. Hem babamın arkadaşı, hem magazin, hem babam falan böyle bir garip bir çıkmaz olmuştu.
Eyvah. Ve söylemedin.
Ve söylemedim. Ben söyleyemedim korkudan.
Büyük cesaret.
Evet. Zaten 2 ay sonra evlendik.
Nasıl öğrendi?
Evleniyoruz diye öğrendi.
Efendim?
<chuckles> Gayet öyle.
Siz basına yakalanmadınız mı evlilik kararı alana kadar?
Öncesinde yakalanmıştık bir yerde ama çok gizli tuttuk.
Baban duymadı mı onu?
Onu duydu tabii.
Ha, ne dedin? Yalanladın.
Yani biraz bir ikimizi de bir kenara çekti tabii. Bir uzun bir konuşmamız oldu.
Ha. Tamam.
Ama biz zaten o kararı almıştık.
Tamam.
Hani biz zaten böyleyiz diye gittik. Ondan sonra da herkesten gizli. Evet. Şu anda dikkat ediyorum yani.
Şimdi peki?
Daha dikkatli davranıyorum.
Ve babama söylemiyorum.
Ve babama söylemiyorum.
Ve mesleği bu olan baba seni yakalayamıyor mu?
Yani belki de yakalamak istemiyor.
Bana da biraz öyle geldi.
Evet.
Evet.
Yani bizim baba kız ilişkimiz onunla çok sağlam. O Mesleğinde olduğu gibi beni çok fazla sıkıştırıp çok fazla yüz göz olmayı sevmiyor.
Ha.
Hani evet, onunla işle ilgili hayatsal çok dertleşiyorum ve hala çok akıl alıyorum. Ama oralara çok değinmiyor.
Peki mesela işte bir rol arkadaşının, meslektaşının kırıldığı bir yerde nasıl bir tavır sergiliyorsun? Diyelim atıyorum yani babanın yaptığı bir haber bir arkadaşını çok kırdı. Orada ne yapıyorsun? Çok zor. Yani sen bayağı zor bir yola girmişsin de o yüzden.
Evet, yani şu da beni çok zorladı zamanında.
Ya da arkadaşların, yani meslektaşların sana hiçbir şey anlatmaz babandan ötürü gibi.
Destek istedi.
Hani
Yok, beni gerçekten tanıyanlar o ikisini çok iyi ayırt ettiğimi de biliyorlar.
ha, biliyorlar.
Onunla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Hayır, refleks olarak hani anlatmayalım Burcu'ya biz duygusu olmuyor.
Hiç öyle bir sıkıntı yaşamadım bugüne kadar. Öyle dostluklar kurmadım belki de çok şükür.
Güzel, çok iyi. Belki de.
Ama şunların sıkıntısını yaşadım. Ya işte böyle böyle bir şey var. Baban destek olur mu?
Ha.
Ya da bu haberi yapması olur mu? Diyorum ki hani beni de yapıyor ya da inanmıyorsa projeye bana da destek olmuyor.
Ne yapabilirsin? Evet.
Hani oralarda beni bile ayırmıyor ki benim arkadaşım nasıl ayırsın?
Ha, rica durumu oluyor.
Evet, olduğunda bunu artık bir iki söylediğimde bunu artık insanlar anladı ve bana bununla gelmiyorlar.
Hı hı.
Çünkü benim elimde olan bir şey olmadığını biliyorlar.
Tabii ki.
Çünkü gerçekten de benim elimde olan bir şey değil. Ben istemez miyim arkadaşlarımın muhteşem haberleri yapılsın ki ben o kadar dikkat ediyorum ki buna. Ben artık öyle bir duruma gelmiştim ki ya kaldırın benimkini. Editör diyor ki yani Burcu hani 5 diziden birisiniz. Hani olsun şimdi hani kayırıyorlar derler.
Nasıl kaldırır?
Burcu yani diyemezler çünkü iyi reyting alıyorsun ve günün birincisi olmuşsun. Hani neyse tamam siz yine de çok övmeyin. Hani bunun o psikolojik baskısını kendi içimde insanlar düşünür mü öyle diye çok yaşadım ki halbuki ortada bir başarı vardı ona rağmen. Ama şimdi yavaş yavaş artık insanlar da o dengeyi ayırdığımızı baba kız çok iyi anladılar. Ben de iyi anlattığımı düşünüyorum. O yüzden rahatım bu ara.
Ya işte insan ne istediğini bilip ona göre duruşunu netleştirince çok da soruya gerek kalmıyor gibi geldi bana da anlattıklarında.
Evet. Anlıyorlar.
Ama hikaye zor görünüyor yani.
Çok zorlayıcı, evet.
Zorlu bir yol seçmişsin her anlamda. Ne zaman oyuncu olmaya karar verdin?
Ya bence karar vermedim.
Yani aslında şöyle de sormam lazım galiba. Üvey baba lafını da çok sevmemekle birlikte annenin eşi diyebilirim ya da Kenan Bey diyebilirim.
Hı hı.
Ben bu üvey baba kalıbını sevemiyorum.
Ben de sevmiyorum. Onu da geçen gün hatta bir röportajımda söyledim. Hani üvey baba demek hani yakıştırmıyorum da çünkü beraber büyüdüm.
Evet. Evet.
Yani babam aslında, evet.
Evet, birlikte büyüdün ve baban demek daha doğru olabilir gerçekten. Babanın mesleği mi tetikledi mesela seni acaba diye düşünüyorum.
Hiç alakası yok.
Ha, bayağı.
Ben Bayağı kendimi bildim bileli oyuncu olmak istedim. Ve başka alternatif hiçbir meslek düşünmedim hayatımda.
Aa, düşünmedin.
Çok enteresan bir şekilde. Yani daha yeteneğimin olup olmadığını, buralarda tutunabilip tutunamayacağımı bilmeden buydu. Ya başka hiçbir dünya yoktu benim için.
Ne kadar enteresanmış.
Ya evet, ailemin magazin tarafı olması ya da başka hiçbir şey beni tetiklemedi. Buydum yani, sanki benim doğam bu.
Annen ne dedi peki hikayenin başından itibaren?
Hiç istemediler.
Ha. Sanırım baban da istememiş olmalı.
Asla istemedi. Hele Kenan babam, o çok karşı çıktı ve ben onlardan gizli Müjdat Gezen'in sınavına girdim.
Ne diyorsun?
Çünkü elimde bir şey...
Bir magazinciden gizli bir şey yapıyor olmak aynı evin içinde iddialı bir hamleymiş gerçekten.
Evet. <chuckles> Korkunçtu zaten ama çünkü başka çarem yoktu. Yani ya diyecektim ki o sınava girip kazandım. Hani bir şeyle gitmem lazımdı.
Anladım.
Çünkü onlar şöyle baktılar önce.
Peki öz babanla iletişimin nasıl?
Heves.
Onu bilmediğim için özür dileyerek soruyorum. O biliyor muydu ve destek oluyor muydu anlamında aslında oraya getireceğim.
O dönem çok sık görüşmüyorduk.
Görüşmüyordunuz.
Sonradan evlendi ve çocukları oldu, kardeşlerim oldu. Ondan sonra daha sık görüşmeye başladık biz.
Ha.
O dönem o kadar hayatımın içinde değildi.
Anladım. Hı hı.
Ve gerçekten bu işi istediğimi ve ruhumun beni oraya ittiğini ispatlamam gerekiyordu onlara. Çünkü şöyle zannettiler. Heves, işte geçer bu. Hani başka bir şey oku. Bir bak kendini bir tanı. Hayır, yani anlatamıyordum onlara kendimi.
Ah ya.
Buyum ve bir şey yapmam lazım. Ve Müjdat Gezen'e gittim aktör stüdyoya. Ve Müjdat Hoca'nın benim şansıma o dönem bir sınav gibi böyle bir seçmeler yaptı. 300 kişi alacaktı sadece.
Tamam.
Bir kız bir erkek. Pardon, 300 kişilik bir sınav, 10 kişi alacaktı.
Tamam. Şimdi oldu. Dedim 300 kişiyi o sanat merkezine nasıl sığdıracak?
Yok, 300 kişi. <chuckles> 300 kişilik bir sadece giriş hakkı var.
İçimden onu düşünüyorum. Tamam, 300 kişi katılacak sınava ve 10 kişi seçilecek.
Sadece 10 kişi, 5 kız 5 erkek ve bir dram ve bir komedi oyun istediler çok kısa.
Tamam. Tamam.
Ben ona hazırlandım deli gibi.
Tek başına.
Evet, tek başıma.
Kimseden destek almadın.
Hayır, almadım.
Ders almadın.
Zaten aktör stüdyoya gidiyordum. Bir altyapım vardı ama onlar biliyorlar.
Ha. Peki annem babam gittiğini biliyor.
Onlar tamamen şöyle bakıyorlar işe, hani geçecek hevesin.
Tamam. Tamam.
Ama bu bir heves değil, bunu anlatmam için bir şey başarmam lazım. Ve onlardan habersiz sınava girdim. Çünkü aslında o kadar korkuyorum ki bir anda üvey babam yani Kenan arayıp da Müjdat'ı benim kızım sınava girecekmiş alma onu diyebilme ihtimali var.
Yapar mı öyle bir şey?
Hani yapmaz ama o anda o kadar en ufacık bir şeyi bile
Anladım. Müdahale edebilir yani.
evet yani hiç elimde hiçbir şey olmaması lazım.
Tamam.
Ve girdim sınava, kendim hazırlandım. Sabah 9'da gittim ve akşam 6.30'tu bana sıra geldiğinde.
Hani artık böyleydim, ne olur bana sınav hani olsun ve ilk defa sahneye çıkacağım bir şey ve kazandım. Ve gittim dedim ki ben kazandım. Artık ben Müjdat Gezen'in kadrolu oyuncusuyum. Ve biz hemen oyuna çıkacağım hemen. Ve böyle başladı hikayem ve dedim ki artık Kenan'ın şöyle bir lafı vardı.
Ne diyorsun? Ne dediler?
Hiçbir zaman oldum deme. Özellikle oyunculukta hiçbir zaman olamazsın çünkü hep ilerlemen gereken bir meslek. Ama benim Müjdat'ı arayıp da kızım öyle bir sınava giriyor demeyip de senin benim üvey kızım olduğunda Müjdat'ın beni arayıp aa senin kızın buradaymış demesi beni gururlandırdı, teşekkür ederim dedi.
Ha, güzel.
O oradan ama tabii daha çok yolun başındasınlarla başladık biz hep. Ve öyle bu hikayem başladı. Ama aslında diğer insanlardan ben hep çok daha fazla zorlandım. Çünkü ne olursa olsun güçlü bir ailenin durumu iyi bile güçlü sayılıyor ülkemizde. Güçlü bir ailenin çocukları olduğunda daha çok fırsatlar önüne seriliyor zannediyorsun ama hayır. Daha çok bir şey ispatlaman lazım. Çünkü şunu çok kolay yapıştırıyorlar. Ya o zaten onun kızı. O onun oğlu zaten.
Torpille geldi.
Torpille geldi. Hayır. Ben tek başıma kendi kendime geldim. Kendi kendime çalışarak, auditionlara girerek, reddedilerek, çok beğenilerek, bazen beğenilmeyerek. Hani o süreci acısıyla tatlısıyla ben kendim deneyimledim. Bütün işlerimi auditionlarla aldım ben. Ama gün sonunda ya zaten onun kızı çok yapıştırılıyor. Hani evet ben bunu aştığımı düşünüyorum. Öyle olmadığını ispatladığımı düşünüyorum. Ama bunun zorluklarını çok yaşadım. Çünkü bizim insanımız hikayesi olan şeyi sever ama şöyle bir hikaye seviyor. Çok zor bir yerden geldim. Hani o işte İzmir'den geldim, Ankara'dan geldim, çok yokluktan geldim. Hani bunlar çok kabul görüyor. Bu arada aşırı saygı duyuyorum. O çok başka bir şey. Ama benim geldiğim alan onlarınkinden daha kolay değil, hatta daha zordu.
Daha zor.
Çünkü ekstra bir şey ispatlaman lazım.